Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün tarımı ve tarım sigortasını konuşacağız. Ancak bugün biraz farklı bir program yapacağız. Bugüne kadar sizlere tarım sigortasının gerekliliğini anlattık. E, sigorta branşlarının nasıl yapılacağını anlattık. Hasar anında ne olacağını anlattık. Nasıl hasar ödendiğini anlattık. Hatta hasar ödemelerini an be an sizlerle paylaştık. Ve aynı zamanda sizlerden gelen sorulara da canlı yayın konuklarımız cevap verdi. Peki bugünün farkı ne? Bugünün farkı şu efendim. Sizleri bugün hem hasar görmüş üreticiyle hem de tarım sigortası yaptırmış üreticilerle bir araya getireceğiz. Ve dolayısıyla bugün üreticilerin ağzından aslında tarım ve tarım sigortasını dinleyeceğiz. Dolayısıyla bugünün farkı bu. Ee, her, aynı zamanda Tarsim e, müdürü de bizlerle birlikte olacak yayında. O da e, bilgiler verecek. Konumuz ise sera. Neden sera? Çünkü özellikle son dönemde Antalya'da e, ciddi sera hasarları yaşanıyor ve e, mevsim malum iklim değişikliği nedeniyle bundan sonra da yaşanacak ve Tarsim'de tarım sigortası da hakeza yine Antalya'da çok ciddi sera hasarları ödüyor. Dolayısıyla konuklarımız Antalya'da. Bunda iki konuğumuz sera üreticisi. Vallahi ben de sizle birlikte öğreneceğim ne üretiyorlar diye, sigortaya nasıl baktıklarını ve aynı zamanda e, Alper Yeğen e, ve Özgür Akteke e, sera üreticilerimiz, Kadir Özkan da Tarsim e, müdürümüz. O da sera hasarlarından ne kadar hasar ödediklerinden bahsedecek bizlere. Yani bugün üreticilerle bir araya geliyoruz. Bakış başlıyor. Evet efendim, Antalya'dayız. Daha doğrusu konuklarımız Antalya'da, ben İstanbul stüdyosundayım. Ee, Kadir Özkan, Tarsim müdürü. Ee, Kadir Bey hoş geldiniz ve Alper Yeğen, sera üreticimiz. Alper Bey siz de hoş geldiniz. Görebiliyoruz değil mi? Evet, görüyoruz. Peki Alper Bey biraz bekleteyim.
Hoş bulduk. Selamlar, merhaba, hoş geldin.
Kadir Bey'le başlayalım. E, düzeni bozmayalım. Genelde e, biz e, Tarsim'den gelen konuklarla başlıyoruz. Oradan başlayalım. E, süremiz dar. Hemen sorulara geçelim. Şimdi Kadir Bey, e, bir sera hasarı ödediniz. Ben bilgilere vakıfım. E, ne kadar bir hasar ödediniz? Ne oldu da hasar ödediniz? Biraz oradan başlayalım. Sonra Alper Bey'e döneceğim. Buyurun efendim.
Tabii ki e, iki bin yirmi iki yılı itibariyle e, ve şu an itibariyle geçtiğimiz dört ay itibariyle toplamda sera branşında yüz altmış beş milyon Türk lirası hasar ödemesi yaptık üreticilerimize. E, yılbaşı itibariyle zaten e, tüm Türkiye'de yoğun bir kış e, mevsimini geçirdik ve kar ağırlığı hasarlarıyla başladık. E, Aksaray'da, Nevşehir'de, Isparta, Burdur, Amasya, Kahramanmaraş, Samsun gibi ülkemizin değişik illerinde toplamda kırk beş milyon lira kar ağırlığı hasar ödeyerek başladık. Akabinde yine e, Antalya'da dolu hasarıyla takip etti bu sürecimiz Şubat itibariyle. Ve dolu içinde yaklaşık elli beş milyon lira gibi bir hasar ödemesi yaptık. Ve e, yine Mart ayının başında e, bunu hortum hadisesi, şu anda e, burada bulunduğumuz Aksu'da e, bir hortum hadisesi meydana geldi ve bu hortum hasarını da yaklaşık otuz milyon civarında da bir hortum hasarı ödedik. E, değişik, e, değişik, değişik hasar türlerinde fırtına olsun, sel su baskını olsun, e, heyelan olsun, bu tür hasarlar için toplamda yüz altmış milyon Türk lirası üreticilerimize hasar ödemesi gerçekleştirdik.
Alper Yeğen sera üreticisi. Alper Bey merhaba. E, neredesiniz? Bize bir lokasyon anlatabilir misiniz? Herhalde seraların önündesiniz anladığım kadarıyla da. Antalya'nın hangi bölgesi orası? Kadir Bey'e sormadık, size soralım. Buyurun.
Tabii Antalya, Antalya'nın Aksu ilçesindeyiz. Kurşunlu Şelalesi bölgesindeyiz Noyan Bey.
Çok güzel. Orası ağırlıklı sera bölgesi herhalde değil mi?
Tabii tabii yoğun ağırlıklı sera bölgesi burası. Ee, e, erken turfanda döneminde, yani kış aylarında yüksek miktarda ürün, ürün üreten çiftçilerle doluyuz burada.
Siz de seracı mısınız?
Tabii kendimizin üretim tesisimiz var. Antalya'nın en büyük topraksız çilek üreticisiyiz. otuz bin altı yüz metrekarede üretim yapmaktayız.
Çilekler çıkmaya başladı değil mi?
Tabii tabii şu anda yüksek sezondayız.
Tabii.
Satışlarımız devam ediyor Noyan Bey.
Evet, biliyorum yeni yeni çıkmaya. Peki e, bir iki tane soruyu peşi sıra sorayım size. E, sigortalı mısınız?
Tabii Tarsim'den sigortalıyız. Ee, bütün seramız ve seramızın içerisindeki ürünlerimiz tamamen Tarsim kapsamında sigortalı Noyan Bey.
E, peki hiç hasar aldınız mı şimdiye kadar Alper Bey?
Ee, çok şükür hiç hasar almadık ama e, hasar almamamızın haricinde bütün her yıl sigortalarımızı yaptırıyoruz. Çünkü e, doğa şartlarıyla mücadele verdiğimiz için bu senede iklim çok sert geçti Antalya'da.
Hmm.
E, ama Allah'a çok şükür herhangi bir hasar almadık.
Peki ne diyorsunuz? Tarsim hakkında memnun musunuz?
Tabii tabii tarsim e, kesinlikle yapılması gereken bir şey. Çünkü çok ağır şartlar altında mücadele veriyoruz. E, hortum teminatı, dolu teminatı, fırtına teminatı olsun. E, bunlar çok önemli sigorta kapsamlarında. Çünkü herhangi bir e, e, fırtınada veya hortum e, zararında e, yapılan yatırımların maliyetleri çok yüksek olduğu için kesinlikle tarsim yapılması gerekmekte.
E, Alper Bey bir şey soracağım. En çok e, yaşanan afet nedir orada? Fırtına mıdır, sel midir, seylap mıdır? Ne yaşıyorsunuz en fazla? Gerçi siz bir hasar almamışsınız ama ne yaşanıyor civarda?
Noyan Bey bu Tabii Noyan Bey bu e, bu yıl en çok dolu hasarı e, yaklaşık üç sefer, üç kez arka arkaya dolu hasarı meydana getirdi. E, hemen onun akabinde de çok büyük e, oranda hortum meydana geldi. Yani Antalya'nın iklimi de değiş, değişmek üzere, değişiklik gösteriyor ve sürekli bu afetler de artarak devam ediyor.
Peki bölgedeki herkes, tabii herkesle arkadaşsınızdır. Ee, diğer üreticilerle de. Herkes sigortalı mı orada? Ee, sigortası olan da var mı?
Ya şöyle yaklaşık e, arkadaşlarımın yüzde doksan üçü diyeyim e, sigortalı. Çok nadir sigortasız üretici var.
Niye yaptırmıyorlar?
E, bir kısmı primlerden, yani prim ödemelerinden e, şey yapıyor, yaptırmak istemiyor, kaçınıyor. Ama aslında tabii yatırımlar yüksek olduğu için, sera maliyetleri de yüksek olduğu için kesinlikle yaptırmaları gerekiyor. Ama genelde e, primlerden dolayı, yani ödememek için, ama o da çok nadir oluyor Noyan Bey.
Peki son soru Alper Bey, sizin şu anki bulunduğunuz seranızı e, yeniden inşa etmek için ne kadar bir e, yatırım yapmak gerekir? Kabaca, çok kaba.
E, biz, bizimki topraksız çilek serası olduğu için Noyan Bey e, yaklaşık olarak on altı milyon lira yatırım değeri var.
Ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Peki Alper Bey, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Tabii tabii.
Kolaylıklar diliyorum. Ee, çok sağ olun efendim.
Rica ederim, herkese selam. Sağ olun. Çok
Çok sağ olun. Antalya'ya da selam. Evet, e, Kadir Bey'e dönelim. Kadir Bey, sera sigortası neleri kapsıyor? Biz Alper Bey'le biraz konuştuk hani e, sigorta tarafını da ama asıl sizden sera sigortasının neyi, ne, neleri kapsadığını biraz bilgi alabilir miyiz? yüzde yedilik bölümde değilmiş yani, sigortasızmış. Buyurun.
Tabii ki Noyan Bey. Biz seralarda e, yumuşak plastik örtüler, sert plastik örtüler ve cam örtü olmak üzere öncelikle örtü malzemesini sigortalıyoruz. E, Taşıyıcı aksam dediğimiz konstrüksiyon malzemesini sigortalıyoruz ve ürünü sigortalıyoruz. Bunun dışında da teknik donanım dediğimiz bir unsurumuz daha var. E, teknik donanımları sigortalıyoruz. Bu üretim için kullanılan iklimlendirme sistemleri olsun, gübreleme sistemleri olsun, bunların otomasyonları, e, sulama sistemleri olsun, enerji sistemleri olsun. Bunlar da bizim teknik donanım sınıfına giren e, unsurlarımız. Bunları sigortalıyoruz. Teminatlarımız e, dolu, deprem, e, taşıt çarpması, yangın, enkaz kaldırma masrafları, bunlar paket poliçe olarak e, tüm poliçelerde sunulmakta üreticilerimize. Bunun dışında fırtına, hortum, heyelan, kar ağırlığı, sel su baskını teminatı da e, eksper tarafından serada yapılacak risk inceleme değerlendirme sonucuna göre uygun bulunan seralara verilmektedir. Seralarda e, risk inceleme yapılmadan poliçe tanzim edilmiyor. Yani öncelikle bir risk inceleme yapılıyor ve alacağı teminatlar belirleniyor. Bu teminatlar çerçevesinde de poliçesi oluşturuluyor. Üreticiye risk incelemesi yapıldıktan sonra işte S M S ile bilgilendirme yapılıyor. Yine sigorta şirketine onaylandığı ile ilgili bilgilendirme yapılıyor. Ve üreticimiz acentesine giderek e, hangi teminatları aldığını vesaire falan öğrenerek poliçesini tanzim ettirebiliyor.
Sayın Özkan, bir şey soracağım. Bütün seralar sigorta yaptırabiliyor mu? Ee, yoksa hani belki hazine arazisidir, şudur budur, bunlar yaptıramaz gibi.
E,
Biraz bilgi verir misiniz?
tabii ki e, bütün seralar şöyle, bizim e, sera üre, poliçesi yapan üretici öncelikle örtü altı kayıt sistemine kayıt olması gerekiyor. Burada iki B araziler şu an örtü altı kayıt sistemine kaydolmadığı için bunlar e, devlet destekli sera poliçesi yaptıramıyorlar. E, üreticilerimiz nasıl bir işlem yürütüyorlar? E, bağlı bulundukları il ilçe tarım müdürlüklerine gidiyorlar ve e, poliçesini düzenlettirmek istedikleri serasını, ürününü ilgili üretim yılı için öncelikle güncellettiriyorlar. Daha sonra Tarsim poliçesi kesmeye yetkili sigorta şirketlerine giderek e, serası ile ilgili bilgilerin sisteme girişini sağlıyorlar ve bir ön bilgi formu oluşuyor burada. Bu ön bilgi formu oturduktan, oluşturulduktan sonra e, Tarsim Merkez tarafından seraya e, eksper e, risk inceleme değerlendirmesi için eksper görevlendiriliyor ve e, serada risk inceleme değerlendirme işlemleri yapılıyor Noyan Bey.
Peki. Özgür Bey de geldi mi yanınıza? Kadir Bey. Evet, Özgür Bey de gelmiş.
Evet.
Özgür Bey merhaba. Özgür Akteke. O da sera üreticisi. Ne üretiyorsunuz Özgür Bey?
Evet. Evet. Efendim biz tarımsal şirketiz. Sebze fidesi üretimi yapıyoruz Antalya'da. Yine Kurşunlu Şelalesi'ne çok yakın bir e, mesafedeyiz. E, on dekar seramız var.
Se, se, ne kadar, ne kadar?
on, on dekar, on dönüm.
on dönümlük şey var. Siz de sigortalı mısınız? Yoksa o yüzde yedilik kısımda mısınız?
Evet. Yok, biz e, bu kendi şirketimde ve daha önce çalıştığım şirketlerin tamamında biz Tarsim sigortamızı yaptırıyoruz düzenli olarak. Şimdi bu şey gibi, arabaya bindiğiniz zaman nasıl kaskosunu yaptırmanız gerekiyor? Tarımsal üretimde de tarımsal üretim yapan bir kişinin, çiftçi olsun, bir şirket olsun, sigortasını yaptırması gerekir. Çünkü e, biliyorsunuz doğa olayları kontrol edilebilir olaylar değil.
E, biliyorsunuz doğa, e, do, dolu olabiliyor, hortum fırtına olabiliyor. E, az önce e, Alper Bey'in dediği gibi e, seramızın metrekaresi şu anda bin lira, bir dönümü bir milyon lira. İçinde altında ürün var. Yani bunlara karşı bizim sigortamızı yaptırmamız şart. E, Tarsim sigortamızı yaptırıyoruz.
Öz-
yüzde elli destekleme yapılıyor zaten.
Özgür Bey bir şey soracağım. Hiç hasar gördü mü seranız bugüne kadar?
Buyurun.
Ne oldu?
Tabii e, dört defa gördük.
Anlatır mısınız bize? Ne oldu?
E, biz de konstrük e, rüzgar e, şiddetinden dolayı biz naylon atması deriz. Seramızın naylon üst örtüsü attı. E, üst örtüsü attığı zaman tabii bunun hemen hızlı bir şekilde değiştirilmesi gerekiyor. E, çünkü yağmurlu hava olabiliyor, altındaki ürün ıslanabiliyor. E, hızlı bir şekilde eksperin gelip şikayetimizin üstüne böyle bir zarar gördük şeklinde.
Ha siz sigortadan hasar aldınız değil mi?
Gelip hemen eksper raporunu çıkartırıp tabii aldık, aldık, aldık.
Ha öyle mi? Ne kadar bir hasar aldınız? E, ne zaman oldu bu olay?
Biz de en son ki, e,
Bu arada onu sorayım. O olay üzerine biraz konuşalım. Ne zaman oldu bu hasar?
ya, e, yani Kasım ayında oldu, bir ay önce oldu. Bizde çok e, yüksek oranlı olmadı. Yani üç dört tane tünelimizin naylon atması şeklinde oldu.
Anladım. Anladım.
E, bu şekilde bir hasar gördük. Bu hasarı da işte hemen bildiriyoruz. Gelip kontrol ediyorlar. Biz zaten anında naylon firmasından ölçülerimizi veriyoruz. Naylonun siparişini veriyoruz. E, hemen anında ertesi gün e, şeyimizi te, tamir ediyoruz seramızın naylonunu. E, yani burada önemli olan bizim için e, hızlı bir şekilde eksper faaliyetinin yapılıp e, bize neticenin raporun çıkması, e, ona göre de bizim hemen işimize bakmamız. E, yani dediğim gibi tarımsal olaylarda hava şartları kontrol edilmiyor.
Peki.
Biz milyon, evet buyurun.
Özgür Bey bir şey soracağım.
Buyurun.
Şimdi şöyle bir mukayese yapabilir misiniz bize? Ee, tarım sigortasına ödediğiniz primle aldığınız hasar mukayesesi nasıldır diye sorsam, siz tabii pardon şunu da sorayım. Ee, primin yarısını devlet ödüyor değil mi?
Evet evet yüzde elli devlet hibe veriyor. yüzde ellisini devlet ödüyor şu anda çıkan primin.
Peki ödediğiniz e, ödediğiniz
Tarsim'deki çalışma sistemi böyle.
bir ödediğiniz prime karşılık aldığınız hasar mukayese etseniz, ya herhalde ya iyi ki yaptırmışım, şurada üç kuruş prim ödedim, bak otuz kuruş otuz kuruşluk bir otuz liralık hasar aldım mı diyorsunuz?
Yani biz biz yaş, yaklaşık seksen yüz bin lira her yıl prim ödüyoruz kendi şirketimiz olarak.
Evet.
Ama bunu kesinlikle e, yani şey yapmıyoruz. Çünkü seramızda en ufak bir sıkıntıda bu milyonluk zarar olarak bize dönecek ve bunun altından kalkmak çok daha zor olacak.
Değil mi? E,
Yani bu düşünülecek bir şey değil.
peki.
Oradaki oradaki e, prim, yani sigortamızı yaptırmamız şart bizim.
Peki. E, son bir soru çok kısa. Toplam ne kadarlık bir yatırım bedeli sizinkisi Özgür Bey?
E, bizim şu anki işletmemizin aşağı yukarı e, on üç on dört milyon liralık bir sera faaliyetimiz var bizim yatırım modelimiz.
Yani evet, bu, bu riske atılacak, yani sigorta yapılmadan devam ettirecek, sürdürülebilecek bir, bir durum, bir rakam değil.
Mutlaka, mutlaka.
Doğru söylüyorsunuz. Özgür Bey, size de çok teşekkür ediyorum.
Çok çok ince bir rica ederim, rica ederim.
Az, ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Noyan Bey, kolay gelsin.
Evet, çok mersi. Kadir Bey, e, üreticinin anladığım kadarıyla e, Sera'dan ve Tarsim'den mutlular, mesutlar. Bir şey sormak istiyorum. E, Sera'da bir ürün yok ise yine de ben üretici onu yaptırabilir mi? Orada bir istisnai bir durum var mı?
Ee, şöyle açıklayayım Noyan Bey. Biz Tarsim olarak zaten e, burada üretimi desteklediğimiz için hani ürünü ürünün olmasını istiyoruz. Yani ürün olmadığı zaman biz serayı sigortalamıyoruz. Lakin eğer e, seraya gitti eksperimiz, e, burada serada ürün yok ama üreticimiz yüz yirmi gün içerisinde bir ekim dikim yapacaksa biz bu serayı sigortalıyoruz.
Hmm, anladım. Peki e, son üç dakika biraz
Ama herhangi bir ürün ekim dik, evet.
son üç dakika biraz e, prim bedellerinin nasıl hesaplandığından falan da bahseder misiniz?
Evet.
Ben çünkü demin üreticilerle de konuştum.
Tabii ki.
E, onlar da yani devlet desteği var falan, gayetten e, güzel, düzgün bir şekilde anlattılar ama biz bir de sizden yetkili olarak duyalım.
Tabii ki. Tabii ki. Ee, şimdi dört beş tane teminatımız direkt paket poliçe olarak veriyoruz demiştik. Ee, diğer beş teminatımız ise risk inceleme değerlendirme sonucuna göre veriliyor. Bu risk inceleme değerlendirme yapıldıktan sonra da bir risk kategorisi oluyor. Ee, burada birinci ve ikinci risk kategorisine girdiği zaman sistem ürün ve örtü unsurunda indirim yapıyor. Üçüncü risk kategorisinde ise herhangi bir indirim ya da sürprim yapmıyor. Dördüncü risk kategorisinde ise sistem sürprim uyguluyor. Burada e, tarifi talimatlarda belirtildiği üzere bu, burada örtü, hangi örtü miktarını kullandıysa yumuşak plastik, cam ya da sert plastik, ne kadarlık kısım, hani burada sonuçta risk inceleme yaptığımız için e, ne kadarlık e, örtü kullanıldı, ne kadarlık demir kullanıldı, ürün için mesela bir dekarda ne kadarlık e, ürün var, ne kadarlık verim var, bunlar tek tek poliçede yer alan bilgiler. Bunun üzerinden tarifi talimatlarda belirtilen e, her bir riskin kendisi için belirlenmiş fiyatlar var. Bu fiyatlarla çarpılarak sigorta, bu fiyatlarla çarpılarak sigorta bedeli primler oluşuyor. Bu primlerin de bu primler üzerinden de varsa indirimler uygulanıyor. Bu indirimlerimiz nedir? Ee, kadın çiftçi indirimimiz var, genç çiftçi indirimimiz var. Ee, Eğer poliçesini peşin ödeyecekse burada yine yüzde beş oranında bir peşin ödeme indirimimiz var. DİTAP indirimimiz var. Ee, yine çiftçimiz e, engelli ise yüzde kırk oranında ve üzerinde ise burada yine engelli çiftçi indirimimiz var. Bir de bunun yanı sıra hasarsızlık indirimimiz var. Seramız yenileme ise ve hasarsızlığı varsa yine bunlarla ilgili indirimleri var. Bunun üzerinden toplam e, poliçe primi oluşuyor ve bunun yüzde ellisini de üreticilerimiz ödüyor.
Kadir Özkan, çok teşekkür ediyoruz efendim. Ağzınıza sağlık. Ee, Antalya'dan katıldığınız yayınımıza çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi efendim bir iki cümle edip öyle kapatayım. Ee, şimdi sera üreticilerimizle konuştuk. on beş milyon liralık bir yatırımdan bahsediyoruz. Ortalama bir sera üreticisinin on beş milyonluk yatırımla o sera oluşuyor ve ürün alınmaya başlıyor. Ee, ve bölge doğal afetlere karşı açık bir bölge ki arkadaşlar da deminden beri zaten gösteriyorlar. Sürekli bir afet, sel ya da fırtına ya da şimşek yaşanıyor. E, olayları yaşanıyor. Yani risk çok yüksek. Şimdi eğer biz bu tarım sigortasını yaptırmazsak e, ne olacak? E, on beş milyonluk bir yatırım gidecek. Belki önümüzdeki sene artık o seracımız, o üreticimiz üretim yapmayacak. Aynı zamanda yatırım muhtemelen krediyle, devlet destekli krediyle alınmıştır. Kredi borcu ödenecek falan falan. Ama sonuçta bir sonraki sene artık o çilek, e, üreticimizin, Alper Bey'in ürettiği çilek önümüzdeki sene olmayacak. İşte tarım sigortasının dediğim en önemli noktası şu. Tarımda sürdürülebilirliğin ana noktasının sigorta olduğunu aslında bize Alper Bey ile Özgür Bey en iyi şekilde anlattılar. Başka türlü bu soframıza bu ürün gelmeyecek. Başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.